Evet arkadaşlar, şimdi hemen sayfa düzeni grubuna geliyoruz ve sayfa düzeni ile alakalı işlemlerimizi yapacağız. Şimdi öncelikle kenarlıklardan konuşalım. Kenarlıklar nedir? Arkadaşlar kenarlıklar bizlerin sayfamızın sağ ve sol, üst ve alt kısımlarında bırakmış olduğumuz boşluklar anlamına geliyor. Şimdi hemen bunları bir uygulayalım. Nasıl yapacağız? Şöyle. Burada arkadaşlar kenarlıklara tıkladığımda bana hazır belli başlı kenarlık boyutları verilmiş. Mesela üst diyor 1,27 santim. Değil mi? Tıkladığımda bakın sayfamın şu alt kısmının kenarlıkları ne oldu? Belli başlı boyutta azaldı değil mi? Peki üst kısmımın neden olmadı? Biraz sonra oraya geleceğiz. Burada kesmelerden bahsederken ondan da size anlatacağım. Tekrardan CTRL Z yapıyorum. Peki arkadaşlar burada ne var başka? Yönlendirme var. Kenarlıkların ama sadece buradakilerle sınırlı değiliz. Özel kenarlık boşlukları dediğimiz zaman standartta iş yerlerinde genellikle kullanılan boyuttan bir örnek vereyim sizlere. Onu da şurada yapalım. Şöyle kafanız karışmasın. Özel kenar boşlukları dedim arkadaşlar. Hemen şöyle geldim. 4 dedim. Buraya da 2 dedim arkadaşlar. Tamama bastığımız zaman genellikle hani standartta şu tarafı biraz daha boşluk bırakırlar, sol tarafı. Burasında 2 santim böyle daha güzel görünüyor zaten. Hani dosyalar üst üste geldiği zaman da orada bir kat payı gibi daha net okuyabileceğimiz bir alan olarak söylenebiliriz. Burada tabii ki ben yazımı sütun haline getirdim. Nasıl yapıyorduk bunu? İki yana yasla seçeneğini kullanarak bu şekilde bir düzen elde etmiş olduk arkadaşlar. Sayfa düzeninde tekrar kenarlıklarda özel kenarlıklara baktığımız zaman bu bölümü seçeneği yapılı. Tıklı. Bunu isterseniz tüm belgeye, isterseniz tek sayfaya olarak da ayarlayabilirsiniz. Mesela bu tüm belgeye dediğim zaman şöyle baktığımız zaman zaten tüm belgeye şu anda yapmış olduk. Üst taraf hariç orayı dediğim gibi anlatacağım biraz sonra. Peki arkadaşlar başka burada ne görüyoruz? Yönlendirme var arkadaşlar. Yönlendirme yatay olarak belirttiğim zaman ne oldu? Bu sayfayı yatay olarak ve bundan sonraki alttaki bütün sayfaları yatay olarak belirttik. Peki sadece bu sayfayı yatay olarak belirtmek istiyorsam nasıl yapmam gerekiyor? Hemen şu son tarafa tıkladım. Değil mi? Şimdi işte bahsedeceğim konu kesmeler. Burada bundan sonrakileri sürekliye tıklıyorum. Sürekliye tıklıyorum ve buraya geldiğimde bakın imleç otomatikman buraya geldi. Yönlendirmeler dikey diyorum. Bakın sürekli olarak işaretlediğim için bundan sonraki bütün işlemler ne oldu? Dikey olarak oldu. Değil mi? Dikey olarak oldu. Ama sadece burası yatay olarak kalmış oldu. Neymiş? Kesmeler bizim bir sonraki sayfanın veya bu sayfadan sonraki tüm sayfaların Nasıl bir düzen içerisinde, nasıl bir sayfa yapısı içerisinde olacağını belirtmek için kullanılıyormuş arkadaşlar, değil mi? Şimdi CTRL-Z yapıyorum tekrardan. Şöyle düzenimi geri geleceğim. Şimdi buradayız arkadaşlar. Hemen şu üst kısımdayım. Üst kısma baktığımız zaman şimdi en şuraya tıklıyorum. Hatta şunu da sileyim. Şunu da sileyim. Şimdi bu kısma tıkladım. Son cümleye tıkladım. Bu paragrafın sonuna tıkladım, değil mi? Bu paragrafın sonuna tıkladıktan sonra diyorum ki kesmeler bundan sonra sürekli. Bakın bir alt satıra indi. Ve diyeceğim ki bundan sonra sürekli olarak bu bölümden sonrakilerin hepsini sen iki sütun haline getir dediğimde normalde buranın bu şekilde olması gerekiyordu. Bakalım bir daha. Evet. İki sütun haline getirmiş olduk. Tıklayamadım herhalde. Mouse'umda bir sıkıntı var. Bundan sonrakilerin hepsi ne oldu? İki sütun haline gelmiş oldu arkadaşlar. Çünkü neden? Biz burada bir kesme işlemi yaptık ve bu kesme işleminin ardından ne olmuş oldu? Tümü aşağıya kadar tüm sayfalarım kesme sayfalarım sütun olarak ikiye bölünmüş oldu arkadaşlar. Şimdi peki bunu bir de kanıtlayalım sizlere. Nasıl kanıtlayacağız? Şimdi tekrardan buradayım veya sayfanın herhangi bir yerindeyim, hiç fark etmez. Girişe geldim. Bakın buradan tümünü göster seçeneğine tıkladığım zaman bakın bölüm sonu, bölüm sonu. Gördünüz mü? Burasını bölüm sonu olarak gördüğü için hatta şöyle ne yapmış olduk? Şurayı sildim. Fazladan ben bir tane bölüm sonu ekledim az önce size gösterirken. Onu sildim. Burası bir bölüm sonu. Burası bitti. Bittikten sonra bu sayfanın ve diğerlerinin tümünün altında ayrı bir sayfa düzeni uygulamış olduk. Öyle değil mi arkadaşlar? Şimdi aynı işlemi burada tekrar yapalım. Burayı bölüm sonu olarak belirleyelim. Burayı bölüm sonu olarak belirleyelim. Sayfa düzeni, kesmeler. Sonraki sayfa dedim. Mesela burada sonraki sayfa yapalım. Sonraki sayfamı yönlendirmelerden yatay olarak belirttim. Değil mi? Buraya gelelim arkadaşlar. Bundan sonraki sayfaların tümü ise buradayım. Bunlar da dikey olsun. Evet. Şimdi ne oldu? Birinci sayfamda ilk paragrafım düz bir yazıya sahip. İkinci bölümüm ikişer sütunlu oldu. Ondan sonraki ikinci sayfam hem iki sütunlu oldu hem yatay oldu. Ondan sonraki sayfalarım ise Düz bir şekilde karşımda ikişer sütunlu olarak görüyoruz arkadaşlar. Şimdi burada tabii ki iki sütunun bazı özellikleri var. Onlardan da bahsedelim. Diğer sütun seçeneklerine geldiğiniz zaman burada 9'a kadar arttırabildiğimizi hatırlıyorum. Evet, 9 oluyordu burası en son. Hatta bu gazete kağıdı uygulamalarında falan burada 9 kısımdan oluşuyordu. Evet, 9'a kadar arttırılabiliyor. Burada isterseniz ne yapabiliyorsunuz? Kendiniz otomatik burada zaten seçebileceğiniz 3'e kadar arttırabiliyorsun. Ayrıca 2'ye bölüp sağa ve sola yaslayı oluşturabiliyorsun. Ve 2'ye böldükten sonra araya da bir tane çizgi atabiliyorsunuz arkadaşlar. Şu şekilde çizgi atılabiliyor. Ama burada ne yaptık biz? Sadece geçerli sayfayı yaptık. Öyle değil mi? Sadece geçerli sayfa. Peki ben tüm sayfaları istiyorsam bunu, tüm sayfalardaki çizgiler olsun istiyorsam, bakın isterseniz şu kısma da tıklayabilirsiniz. Yani buradan yapabilirsin. Buradan da yapabilirsin. Buraya tıklayabilirsin. Şu araya tıklarsan. Bakın seçili metin. Hayır. Tüm belge. Tamam. Şimdi bakalım. Tüm belgemin bölümlerinde ne var? Bu şekilde çizgiler oluşmuş oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada kesmelerle alakalı çalışmalarımızı yaptık. Fakat bir sonraki uygulamamızda bir tez hazırlayacağız. Bir tez kalıbı oluşturacağız. Orada da kesmeleri kullanacağız. Kesmeler gerçekten hayat kurtaran bir bölüm olarak görüyorum. Çünkü bazı tablolar, örnek veriyorum mesela çok büyük bir tablo yapıyorsunuz. Tablo kesinlikle bu dikey bir şekildeyken A4 kağıdına sığmıyor ve sizler birinci sayfayı dikey, ikinci sayfayı yatay yapmak zorunda kalıyorsunuz ve burada kesmeleri kullanırsanız çok daha verimli olacağını sizlere söyleyebilirim. Tasarım ve sayfa düzenini bu dersimizde anlattık. Uygulamayı unutmuyoruz. Kendinize iyi bakın. İyi günler dilerim.